Goalball Cast'ten herkese merhaba. Ben Burak Çukadar. Bugün bağımsız GESK, Elazığ GESK antrenörü, aynı zamanda Yıldırım Belediyesi sporcusu Ali Akbaş ile birlikteyiz. Ali abi hoş geldin.
Merhaba paşam, hoş buldum. İyi akşamlar. Nasılsın?
İyi akşamlar. İyiyim çok şükür. Sen nasılsın Ali abi?
Ben de iyiyim.
Heyecanlı mısın ülkenin ilk ve tek golbol programına konuk olacağın için?
Ya tabii ki ister istemez bir heyecan var üzerimizde. İnşallah sorun olmadan da güzel bir şey yaparız program.
Sorun olmaz inşallah. Keyifli bir muhabbetimiz olur. Ali abi öncelikle şöyle başlayalım. Golbol'e nasıl ve nerede başladın? Biraz bunlardan bahset istersen öncelikle.
Tabii ki ilk 98 senesinde bu görme engelliler Mülteden çok okuluna gitmiştim. Orada voleybolla tanışmam oldu. Ve daha sonra da zaten hani mezun olduktan sonra da devam ettik. İşte hani gerek mesela Çankaya Kulübü'nde, Eşşehir Kulübü'nde, Anadolu Engelliler Spor Kulübü'nde de sporlar yaptım. Ondan sonra yani buraya kadar geldik bir şekilde. Başlangıcım tabii ki hani Körler Okulu, herkesin olduğu gibi.
Evet, büyük çoğunluk Körler Okulu. Ama Körler Okulu artık kapanıyor birçok Körler Okulu.
Tabii.
Öğrenciler oraya gitmiyor. Genellikle kaynak eğitimine gidiyorlar.
Evet,
Artık kulüpler de yetiştirmek zorunda gibi.
yani kaynaştırma eğitim tabii hani spor camiasına bir hani zararı oldu tabii bu konuda. Ama hani şöyle bir şey var. Şimdi mesela daha önceki kadar mesela bilinçsiz değil insanlar. Mesela şimdi atıyorum mesela işte bu YouTube'larda işte yapılan canlı yayınlar gerekse işte televizyondaki canlı yayınlarla mesela insanlar sporu tanımış oluyor. Böyle olduğu zaman da mesela çocukların ister istemez mesela hani yönlendirmeye çalışıyorlar bir noktada.
Evet,
Ha tabii burada da tabii karşılarına çıkan hani kulüpler hani önemli bir rol oynuyor bu noktada. Çünkü hani mesela kimi kulübümüz var hani mesela çok çok vakit ayırabiliyor. Kim mesela kulübümüz var maddi durumları iyi olmadığı için hani çok zamanın ayıramıyorlar. Hani çocuk için tabii bu dezavantajlı olabiliyor. Bu tarz sıkıntıları oluyor tabii ki bu hani Körler Okulu'nu mesela tercih etmemelerindeki sebepler yani sıkıntı yaratabiliyor spor hayatlarına.
evet, evet. Ali abi senin tabii bir de
Çünkü şimdi mesela baktığımızda pardon Burak'cığım lafını kestim. Şimdi mesela baktığımızda bu hani golbolda olsun, futbolda olsun En üst oyuncular mesela körler okullarından yetişme sporcular.
Evet.
Hani kaliteli hocalarımızın ellerinden çıkan insanlar.
Evet.
Şimdiki zamana baktığımız zaman mesela bir iki tane mesela parlayan yıldız mesela doğabiliyor. O da mesela körler okulundaki işte öğrenci potansiyelinin ne minimum seviyede olduğundan kaynaklanıyor.
Aynen öyle. Bir oyuncular Körler Okulu'nda ilkokuldan itibaren golbole tanışıyorsa Körler Okulu'na gitmediği zaman çok geç yaşlarda tanışabiliyor.
Tabii ki. Yani lise son sınıflarda falan.
Ali abi senin tabii bir de
Buyur.
antrenörlük kariyerin var tabii bir de. Antrenörlük anlamında da camiada birçok kulüpte görev aldın.
Evet.
Son olarak da Yükselme Ligi'nde bağımsız GESK'te görev aldım ve turnuvayı ikinci olup dördüncü lige yükselerek tamamladınız. Bu turnuva hakkında neler söylemek istersin? Bence gayet başarılı bir performans sergilediniz. Özellikle zannediyorum Samsun GESK'i elediniz değil mi?
Evet, Samsun GES gibi köklü olan bir takım vardı karşımızda.
İkinci turda.
Hani kalifiye elemanlar vardı orada da. Hatta sağlam da bir maç çıktı ortaya. Çünkü 5-3 yaptılar Samsun takım maçı mesela. 5-3'ten mesela maçı çevirebildik son 2 dakikada. Hani böyle hep hani şeyli bir maç oldu. Böyle hani gel git gitli bir maç oldu. Büyük bir avantajımız bizim şeydi ama hani voleybolün tarihinde ilk olabilir. 8'er dakikadan oynandı biliyorsunuz maçlar bu sene.
Evet, o konuyla ilgili de neler düşündüğünü söylersen abi onu da soracaktım. Tam o konuya da ilgili oldu.
Yani ben şahsım olarak şöyle söylüyorum. Hani golbol branşının hani temel taşları vardır. Bu temel taşların değişmemesi gerekir. Yani bu nedir mesela? Sahanın mesela kısalığı, uzunluğu, ondan sonra işte maç süreleri, işte teknik kuralları. Yani şimdiden eğer müsamaha gösterirsek işte şimdi 8 dakika oynansın, yarın bir gün işte 9 dakika oynansın. Yani bu şekilde şeylere mesela sessiz kalmamamız lazım aslında. Yani sessiz kaldığımız zaman bu spora hani haksızlık olacak ve üstelik hani sporun yavaş yavaş yok olduğunu hani gösterecek.
Evet.
Zaten turnuvalar hani yükselme turnuvası zaten senede mesela bir defa yapılıyor. Kim insan var mesela 40 saatlik yoldan geliyor. Yani 8 dakikalık şu maç için mi geliyor? Yani sporcuya da haksızlık bu.
Aynen.
Yani kulübe de haksızlık.
Evet.
Yani hakemlerimize de haksızlık. Yani camianın tamamına haksızlık bence bu.
Hakkını vererek sporu doğru şekilde yapmalıyız bence.
Kesinlikle.
Bir antrenörlük kariyerinde Elazığ GES'te var abi.
Evet.
12 takımlı bir lig oynanıyor. Orada da enteresan bir yapı var. 12 takımlı ve 6 günde turnuva oynandı, bitti ilk devre. Düşme hattında yer alıyordunuz. Zannediyorum 2 ya da 3 puanlık bir farkla ve gerçekten
Evet, 2 puanlık bir fark var.
dikkat çekici transferler yaptınız. İkincilikten Ertuğrul'u aldınız. Birincilikten Musa'yı aldınız ve kadroyu oldukça kuvvetlendirdiniz. Yani hedefiniz nedir, ne olacak? Elazığ GESK'le ilgili bir şeyler söylemek ister misin?
Şöyle söyleyeyim, hani şu anki hedefimiz hani bir üst lige çıkma kotasına girmek. İşte küçük bir hesap yaptığımızda bu zor bir şey değil. Hani mesela yeni yapmış olduğumuz transferlerle beraber eğer hani bir aksilik olmazsa bir üst lige çıkmayı hedefliyoruz. Bunu da inşallah yaparsam bu sene 2 tane kupayla sezonu kapatmış olacağım. Benim için de çok güzel bir şey olmuş olacak. Çift antrenörlük, çift kupa, çift başarı gayet güzel olacak.
İnşallah yaşarsın abi. Dördüncü ligde zorlu bir ligdi. 12 takım var. 5 takım ligden düşecek.
Evet.
Çok acımasız bir lig gerçekten ve çok zorlu bir 6 gün 11 maç. Oyuncular gerçekten sağ çıktıklarına şükretmeliler o süreçte.
Ya kesinlikle.
Bir de bir kriz yaşandı. Euromobilya Aksaray'la sen de içinde bulundun. Ya bu konuyla ilgili neler söylemek istersin? Bize bu konuya bir açıklık getirmek ister misin? İfade etmek ister misin?
Tabii ki hani konuşmamın başında da söylediğim gibi yani bu voleybol branşının değişmez mesela kuralları var dediğim gibi. Yani bu kuralları ne olursa olsun çiğnenmesinden yana değilim. Şimdiye kadar hiçbir zaman olmadım. Yapılan bir usulsüzlük vardı. Ben de yapmam gereken şekilde hani kulübümle konuştum. Hani başvurumuzu yaptık. Değerlendirmeler yapıldı ve bu işin sonunda hani <clears throat> kusurlu bulundu Aksaray Kulübü. Yani gereken ceza verilmedi. Hani yumuşatılarak bir cezayla karşılaştılar. Bunu da şu yüzden yaptıklarını sanıyorum.
Evet.
Hani sporcuların hakkı, emeğinden dolayı böyle bir şey yaptıklarını düşünmek istiyorum daha doğrusu. Hani korudular değil ama hani sporcular hani mesela yazık dediler galiba. Hani sporcuların işte bir emeği var. Sporcuların suçu ne gibi sanırım bir düşünce oldu.
Hı hı.
Bundan ötürü de hani küçük bir ceza aldılar. Ve bu cezanın sonunda da ligin son takımına oldu.
Peki şöyle
Hani şu anda sonuncu sıraya yerleştiler.
Hı hı. Zannediyorum kafile listesinde olmayan bir antrenörü ne derler ona abi?
Maç esame listesine yazıp maçta antrenör kullandılar.
Esame listesine yazarak evet böyle bir kusur işlediler. Alması gereken ceza neydi sana göre? Zannediyorum tüm puanlarını sildiler değil mi?
Ya tüm puanlarını sildiler ama normalde yapılması gereken şuydu. Hani doğru olan da şu olması lazımdı. Hani tamamen ligden düşürmek.
Hmm,
Yani eğer yanlış bilmiyorsam hani çünkü bu şekilde bir ceza olması lazım diye biliyorum.
evet. Yani böyle bir durumda peki sadece takıma mı ceza var? Antrenöre ceza yok mu abi? Çünkü Canan Hoca bildiğim kadarıyla şeye çıktı. Kadınlar
Üçüncü ligde evet.
Kadınlar Yükselme Ligi'nde antrenör olarak da mesela yakın zamanda senin katıldığın Yükselme Ligi'nde antrenör olarak devam etti mesela. Sadece takıma mı ceza var böyle bir durumda?
Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeyim. Canan Hoca'nın hani bu konuyla alakalı suçu yok. Hani şöyle suçu yok. Hani mesela yönetim hani şey demiştir. Hani işte senin mesela bu takımın başında da çıkmanda bir sorun yok demiştir. Canan Hoca da
Hı hı.
güvenmiştir. Hani kabul etmiştir. Ki zaten çift takımın <laughs> maçında çıkmasıyla alakalı herhangi bir zaten hani şey yasal bir suçluluk yok.
Evet.
Hani çünkü lig talimatında sanırım şey diyebiliyor. Hani iki farklı yerde görev alabilir. Çünkü sordum ben bunu. Hani lig yürütmeye de sordum. Çünkü dedim hani böyle böyle bir olay olabiliyor mu dedim. Almış olduğum cevap şu. İki lig farklı olduğu için bir antrenör iki takımın başında hani tarihler çakışsa dahil çıkabilir ibaresi var dediler bana. Yani bu durumda da Canan Hoca'nın bir şeyi olmamış oluyor. Suçu olmamış oluyor. Yani o yüzden de Canan Hocalık hiçbir şey yok burada. Yani tamamen kulübün hani dikkatsizliği tamamen.
Evet. Ali abi bir de senin tabii başarılı bir sporculuk kariyerin de var. Geçen sene Akıncılar'da hem zannediyorum yöneticiydin, sporcu olarak da belli bir performans verdin.
Evet.
Beyaz sezon ilan edilmese üst lige çıkacaktınız. Bu sene de gerçekten dikkat çekici transferlerden birisine imza attın.
Evet.
Yıldırım Belediyesi'ne transfer oldun. Geçen sene yine beyaz sezon olmasa şampiyon olacaklardı birinci ligde onlar da.
Hı hı.
Yani bu konuda da bir zannediyorum sıkıntılı bir süreç var. Bu konuyla ilgili kendini ifade etmek ister misin? Neler söylemek istersin?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Hani sanırım şeyi soruyorsun değil mi? Hani turnuvaya katılıp katılamama durumumu soruyorsun değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet. Şimdi bu lig talimatı Yapılırken bir şey oluşmuş. Yani bir hani nasıl bir kafayla yaptılarsa artık o lig talimatını, bir kulübün sporcusu başka bir kulüpte görev alamaz. İşte bir kulübün yöneticisi başka bir kulüpte sporculuk yapamaz. Veyahut da bir kulübün yöneticisi başka bir kulüpte yöneticilik yapamaz ibareleri varmış.
Evet.
Tabii hani dikkatsizlik bizde aslında. Hani mesela lig talimatlarını hani kontrol etmemiz lazım. Hani sonuçta hem sporculuk hem antrenörlük yapıyoruz. Aslında oradaki hata tamamen bizlerin. Ve hani oradaki hani mesela bir kulübün sporcusu başka bir kulüpte görev alamaz ibaresinden dolayı ben bu sene sporculuk yapamayacağım. Yani yeni lig talimatı yetişene kadar ben spor yapamayacağım bu sene en azından.
Evet.
Çünkü antrenörlük yapmış oldum Mart ayında.
Evet.
Mart ayındaki yapmış olduğum antrenörlükten dolayı hani bu sene sporculara katılamayacağım ama katılmayı çok çok isterdim. Çünkü bu seneki mesela birincilik daha önceki senelerden daha güçlü. Çünkü hani milli takım oyuncuları 4-5 tane kulüpte var ve üstelik hani sürekli antrenman yiyorlar. Hani kulüpler mesela transfer yaptı. İşte Çankaya Belediyesi transfer yaptı. İşte Yıldırım Belediyesi transfer yaptı. Mesela Nilüfer Belediyesi transfer yaptı. Keza Nörenerler transfer yaptı. Golbol Spor Kulübü mesela <laughs> transfer yaptı. Yani sağlam bir lig olacak.
Heyecan verici bir lig oldu.
Kesinlikle. Hani daha önceden mesela 4 takım arasında hani mesela liderlik savaşı oluyordu. Şimdi mesela 5-6 tane takım arasında liderlik savaşı olacak bu sene.
Evet.
Çok tatlı bir sezon aslında. Hani bu sezonda aslında çok oynamak isterdim. Ama ne yazık ki işte böyle bir lig talimatının gazabına uğradık.
Üzücü bir durum, evet.
Ya kesinlikle.
Yani
Yani hem ki şahsım adına hem spor kulübümün adına çok üzücü bir durum. Sonuçta transfer olup da oynayamamak çok kötü bir şey. Hani kulübüm hakkında da hani şimdi mesela tekrardan bir sporcu daha hani bakmaları gerekti mecburiyetten. İşte bir sporcuyla daha konuşma anlaştılar. Bunların hiçbiri mesela yaşanmasaydı çok güzel olacaktı.
senin açından
Tuncay ve Tekin Okan'la mesela sahaya çıkıp oynamak çok çok keyifli bir şeydi benim için ama bu sene olmadı. Ya en azından birinci devre oynayamayacağım. O sanırım belli oldu. Çünkü hani kimseye o tavizi vermeyeceğim. İşin gerçeği hani şahsım adına.
evet.
Çünkü sahaya çıktığım dakika biliyorum ki farklı sorunlar çıkacak. Ben de sonuçta hani bir kulübe faydalı olmaya gittiysem zarar niye vereyim? O yüzden bu sene yani yeni ligde talimatı yetişene kadar kesinlikle sporculuk yapmayacağım bu sene.
Evet. Yani inşallah hayırlı bir süreç olur diyelim. Ne diyeyim ya, senin adına üzüldüm abi bu süreç için. Umarım değişirse, bu devre olmasa bile ikinci devre oynama fırsatına erişirsin. Bir de sana kısaca sorular soralım istersen abi.
Tabii ki.
Hayatının en başarılı sezonu hangisiydi?
Ya aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Bu dönem dönem hani çok başarılı şeyler yaptık. Atıyorum mesela ben Eskişehir'de sporcuyken mesela bir birinci devreyi dördüncü kapattık. Sonraki devre mesela ligi şampiyon tamamladık. Bu mesela çok güzel bir sezondu bizim için.
Evet.
Hani neredeyse mesela sıfırdan doğduk gibi bir şey oldu. Hani dördüncü kapatıp da şampiyon olmak hani gerçekten de güzel bir hissiyat oldu bizim için.
Büyük bir başarıydı.
Keza tabii kesinlikle ki bir de şu söyleyeyim, takımdakiler hani mesela şey yeni sporculardı. Hani mesela hani lig tecrübeleri hani çok yoktu arkadaşlarımın ama hani mesela lige çabuk ayak sağladılar. Uyum sağladılar lige. Takım uyumumuz şahaneydi.
Evet.
Yani kilitlenmiştik yani tabii ki.
Bir soru daha soralım abi. Unutamadığın bir golün var mı?
Unutamadığım bir golüm tabii ki var. Bu ne zamandı? 2000 yok. Manavgat'ta turnuva yapılmıştı ya bu geçtiğimiz sene değil.
Eskişehir'de oynarken.
Yok. Ben 15 Temmuz Akıncılar'da oynarken.
Evet, evet. 2019.
Evet, 2019'daydı galiba. Evet, 2019'da bu şey Manavgat'ta şeyle oynuyorduk hatta. Sizin kulübünüz vardı ya, Mehmet Cesur'un kulübü Atagengi ama şey.
Ankara. Ankara Spor.
Ha evet, evet. Yani orada mesela kader golü vardı bir tane. O golü atamasaydık mesela maç dönecekti ama o top öyle bir şekilde mesela girdi ki hani maç tamamen hani bize dönmüş oldu.
Evet. Evet.
Ve hani kazanmamız gereken bir maçtı bizim o maç. Çünkü o maçı alamasaydık hani çıkma kotasını da hani şey yapamıyorduk.
Evet.
Harbi alacaktık yani çıkma kotasını ama işte o bir gol <clears throat> bizi mesela şeye taşıdı tabii ki.
Dönüm noktası oldu. Evet Ali abi, seni konuk etmekten gerçekten çok mutlu oldum. Son olarak söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Ya söylemek istediğim şu var. Hani Artık hani <clears throat> sporcuların ve spor kulüplerinin hani bu voleybol için değil sadece, mesela futbol için de değil, tüm branşlar için biraz daha hani çabalamalarını istiyorum biraz daha.
Evet.
Mesela farz misal şu 8 dakikalık olay mesela. Bu olayın mesela bir daha yaşanması <clears throat> tamamen farklı sıkıntılar doğuracak. En azından hani haklarımıza sahip çıkalım.
İnşallah bir daha böyle sıkıntılı kararlar alınmaz diyelim abi. Çok teşekkür ediyorum değerli görüşlerin için. Goalball Cast'imize katıldın.
Rica ederim. Rica ederim ben de.
Goalball Cast'in bu bölümünde görme engelli sporumuzun birçok alanında başarıyla hizmet vermiş sporcusu ve antrenörü ve hatta yöneticisi Ali Akbaş'ı konuk ettik. Diğer bölümlerde başka konuklarımızla görüşmek üzere. Esenlikle kalın.
İyi akşamlar.
No, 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 just flick it, just flick it, just flick it.